Tekrar geldim. Çünkü arkadaşlar bir sorun yüzünden video kapatıldı dedi az önce arkadaşlar ya. <coughs> Vallahi öyle oldu gerçekten. Yemin ederim öyle oldu arkadaşlar. Ben videoyu bölümde bir şey yapmadım. Mesela Cake Fruit var. Merhaba, benim adım Cake Fruit. Kanı da cake aynı. Aynı kekin kanı bu. Mesela modlarımı gösteriyor. Bunu ben kendim yapmadım. Bu mod olarak bir şey. Mesela arkadaşım var. Bu benim normal save hep save yaptım. Burada muz var. Banana. Aa, uçtu uçtu uçtu. Öldü hemen. Burada ben varım. <laughs> Ben. Biliyorsunuz dur beni. Her zaman varım. Bunları gösterdim zaten. Deniz var, arkadaşım var. Merhaba ben Deniz. Allah kendime. Mesela burada bir videoda gösterdiğim Poyraz var. Merhaba ben Poyraz. Ben Alisa kuzeni. Ee, bu arada gerçek adım Alisa da arkadaşlar. Ee, mesela arkadaşlar bir şey göstereyim. Bu benim save'im değil. Bu benim save... Allah! Allah dur. Bu benim save'im değil. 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 Arkadaşlar. Onları ben kendim yapmadım. Mentus. Melted. Melted iron. Duydum duydum. Duydum evet. Geçiyor. Hayır hayır görünmez o. Görünmez. Görünmüyor. Oradan görünmüyor. Dışarıdan görünüyor. Evet arkadaşlar başka bir oyun daha oynayacağım. Evet arkadaşlar Blockcraft oynuyor. Evet. Şimdi ev yapalım. Şuraya bir tane. Arkadaşlar sadece ev yapacağız. Başka da bir şey yapmıyoruz. Videoyu bölüyorum. Yapma. Yapma. Tamam ne yapıyorsan yap bari. Cake fruit.
Ha? Ne oldu?
Ali.
Ha? Connection error. Dur bir saniye. Şimdi oldu. Arkadaşlar bir video sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi ben bittim. Bay bay.